Görmedim kimsede böyle bir dilruba, böyle göz böyle.
Peggy sixteen.
Bir yaz akşamından herkese merhaba. Bugün ne konuşacağımızı bilmiyoruz yine. Giderken üç beş bir şey sallarız. Belki malzeme çıkar. Biz de yayınlarız. Geçtiğimiz videoda S iki bin'le bir etkileşim kurmuştuk. Bunun neticesinde bayağı yaklaşık yirmi bin izlendi. Bir de ben o videonun başına konuşmalı mıyım, konuşmamalı mıyım diye bir anket oluşturmuştum. Yaklaşık bin iki yüz kişi katıldı. yüzde seksen sekiz civarında evet konuşmalısın diye bir sonuç çıktı. Biz de konuşuyoruz işte. Hazır mikrofon setimiz var. Kameramız var. Yolda boş boş gitmektense bir şeyler çekiyoruz işte. Bu arada dört bin aboneyi de geçtik. Hatta dört bin yüzü geçtik. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Bir konu var aklıma takılan. Bu motovloggerlarla ilgili. Ben en başından beri diyordum zaten hani bu iş hani emek gerektiren, gerçekten hani isteyen, istikrarlı olan her zaman kazanır yani ne olursa olsun istikrar çok önemli. Baktığımız zaman istikrarlı olan motovloggerlar gerçekten abone sayısını arttırıyor ve ilerliyor. Bunlar çok güzel. Hani her şey on numara. Yalnız benim anlamadığım bir konu var. Bu motovloggerlar arasında bir ego patlaması, bir ego, ne denir ona ben de bilmiyorum ama bir ego sorunu var yani. Adam atıyorum, tamamen atıyorum, bir tanesi, isim vermeyeceğim kesinlikle. Adam takip ediyor. Hani tabii seni, sizi takip eden kanalları görebiliyorsunuz yani popülaritesine göre sıraladığınız zaman kimin abone olup olmadığını görüyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz bu adam sizi takip etmemeye başlıyor.
Hani anlam veremiyorsunuz neden böyle bir şey. Hani Instagram'dan önce takip ediyor hani sizi. Ondan sonra bu motovlogger işte arkadaş. Ondan sonra siliyor. Tabi bu bir veya yani bir iki değil yani bu süre gelen ve tekrarlayan bir durum olduğu için ben de bir paylaşayım dedim. Hani ne oldu da böyle hani bir durum söz konusu oluyor veya böyle bir davranışa sevk oluyorlar bilmiyorum. Anlam da vermiyorum. Anlayamıyorum zaten hani insanların bu egosal sorunlarını hayatım boyunca anlamadım. Ne iş yerinde ne okul hayatımda. Anlayamadım yani, ego çağımızın hastalığı deyip arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Bir diğer konu kazalar. Artan, sürekli artan, havaların sıcaklamasıyla birlikte artan kazalar. Ben çok teknik konuşmayacağım bu konu hakkında. Bir, uzun süre motosiklet kullanmamak ve ardından motosiklet kullanmak çok riskli. Sanki sizi bağlamışlar ve motosiklet sürdüğünüz zaman o ipi çözmüşler. Öyle bir motora saldırıyor insanlar ve bunun sonucunda ister istemez belli başlı riskler alıyorlar vesaire vesaire. Ve sonucunda kazalar kaçınılmaz. Mesela Capri ile motora binmek vesaire. Yani durumu olmaz, hani şey yapamaz ama ben bunu görüyorum. Altında işte bin ararlar, altı yüz ararlar. İşte yani anlatabiliyor muyum yani? Şöyle uzayalım da N C'ye gitmesin. Yani altı yüz arar, bin arar, böyle Z X on arlar, böyle efendim M T dokuzlar, yediler. Ama adamların ne bir hani bilmiyorum hani bilerek mi giymiyorlar ekipman, hani anlamıyorum yani. Ve hareketler gerçekten yaptıkları hareketler riskli hareketler, ona rağmen korunmuyorlar. Düştükleri zaman da hani, hani bir kaza sonucunda gerçekten ciddi yaralanmalar oluyor. Motoru geçtim. İnsan yaralanıyor. Ayak, el, dokuz kaybı, kırıklar. Yani bütün yaz motora binip keyfini çıkarmaktansa adam bütün yaz düştüğü için onun şeyini çekiyor, cezasını çekiyor. Bilmiyorum, yani tercih meselesi. İnsanların hayatına kimse karışamaz tabii ki. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ünlü filozof, popi uzmanı. Öyle arkadaşlar, dikkatli sürün. Mümkünse gündüz pek sürmemeye çalışın. Hani bunu meslek olarak meslek olarak bakmıyorsanız olaya. Hop, bakın işte burada böyle Yeniköy. Burası da yeni yeni böyle coştu artık anasını satayım. S iki binler. Oh, yine S iki bin bak. Bir şeyler yapar mı durduğu yerde? <laughs> Hadi ayakta kalma yarışı diyeceğim de kalabileceğiz mi? Kaldık lan. Ama adam kırmızıda geç. Uhu, yine yanla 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 yanla. Yan bizim işimiz kardeş. Ne yapar şimdi, sağına geçsem sağa bak gidiyor musun? Adam sağa gidiyor. Bir şeyler yapıyor yani, ben de anlamadım. Bak işte davara bak. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? S git davar oğlu davar. Yine küfür ettiriyor beni. Davar o. Geçen zaten bugün işte akşam abi Sarıyer'e doğru giderken yolun üstünde böyle virajı döndüm. Yerde su birikintisi gibi bir şey var. Hani benden suyu gör, sonradan hani geç fark ettim o su birikinti, hani su akmış. Ben hani şey yapmadım fazla. Virajı döndüm. Hani tabii yerde su birikintisini gördüm. Bakışım ona düştü. Su birikintisine düştü. Ve motoru doğrultmak için arkamda artçı da vardı. Hani doğrultup düz bir şekilde geçecektim. Tabii ben motoru doğrulttum. Dışa açıldım. Görüntülerde vardır umarım, koyarım. Yani bu arada tabii bakış düştüğü için kafamı kaldırdığımda arabayla burun buruna giriyor. Hani kendi şeridimde olmama rağmen karşıdan gelen terse girmiş bir araba la kafa kafaya az kalsın giriyordum.
Ya senin ben ta... Dur dur. Sen ne yapıyorsun? Beni eziyordun az kalsın. Beni eziyordun, gördün mü?
Gördüm hacı.
Yani dikkatsizlik ve o adamın dikkatsizliği, benim o suya bakış, suya bakarkenki bakışımın düşmesi, bunlar hep dikkatsizlik tabii yani. Bunlar hep hatalar. Kazalar da böyle oluyor zaten. O adamın o terse çıkmaması gereken yere terse çıktı. Ne oluyor lan? Ağır ol. Kolay gelsin. İşte öyle belli hatalar, böyle şanslıysanız kurtarıyorsunuz. Şanslı değilseniz maalesef kurtarılmıyor. Yine kırmızıya yakalandık kardeş. Şöyle geçelim. Bajajla kesici şov. E geçidinde kimse kimseye yol vermiyor. Enteresanız ya. Enteresan milletiz vallahi billahi. Yandı. İşte dediğim gibi arkadaşlar, dikkat edin. Hani böyle çok fazla gaza gelmeyin. Hepimiz geliyoruz, insanız sonuçta, altımızda motor var ya, şekiliz ya. Herkes gaza geliyor. Ben de dahil geliyorum. Hani gelmemek lazım. Dikkatli olmak lazım. Biraz uyanık olmak lazım. Mesela şu karşıdaki şu an mesela kırmızıya döndü. Demek ki bize yeşil yanacak. Bunu uyanmak lazım. Kalkmak lazım. Öyle. Devam edelim. Bakalım ne var ne yok. Bir de bugün, yani bugünler Ramazan, insanlar cuma akşamı, burada tersane mersane var, hala içeride bir şeyler var mı bilmiyorum ama hani eğlenmeye, gezmeye, tozmaya çıkıyorlar. Haftanın stresini atmaya çıkıyorlar. Hele bugünlerde hiç şey yapmayın, daha dikkatli olun.
Ya bu motoru zevk için sürüyoruz sonuçta. Buna, bunu bilerek kullanmalıyız. Al işte kırmızıda geçiyor adam. Bak ne diyeceksin ki yani. Sen ne kadar anlatırsan anlat. Biz ne kadar dikkatli olsak olalım. Ha şu virajı görmüyorum ya ben işte. Şuradan bir tersten araba gelir yani. Bizim ülkede gelir arkadaş. Virajı görmek için hani dıştan girin mıştan girin diyorlar ya hikaye. Ben dıştan girdiğim an kesin biri bana patlar orada. Bir de bakalım Emirgan'da ne var ne yok. Sahili bir kolaçan edelim. Kolaçan motovlog'a selam olsun. Hoppa, ayağa kalktık mı sorun yok.